Merhaba arkadaşlar, bugün Ömer'le yaratıcı modda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani birazcık kaldığımız yerden. Ee, Ömer'in birazcık oyun kasma problemi var. Onu halletmeye çalışıyor. Hallederse yanımıza gelecek. Ee, biz de o zamana kadar e, kendi yaptığımız evi e, eve devam edelim. E, video dışı ben birazcık evi e, yaptım. E, yedişer yedişer, buradan yedi, buradan yedi, her yer yedi. yedi yedi küp yani bu, bu ev. E, yapmak isterseniz o şekilde yapmanız lazım. E, şimdi şunları böyle diziyoruz. Ömer de herhalde birazdan gelir, tabletini kapatıp aç yapıyor. Of. Ben de şunu alış alışamadım ya. Çok zor. Şu ortadaki şey. E, sonrasında ne yapıyoruz? E, ben yapayım arkadaşlar, geleyim hemen. Arkadaşlar şu şekilde yaptım. Göstereyim size. Biraz ev yamuk oldu ama olsun. Ee, yamuk olsun, güzel olsun. Bu şekilde. Ee, buradan mesela şunu kapatıyorsun. Böyle açıyorsun ve sonradan sudan giriyorsun. İçeri giriyorsun. Şimdi buralara da hemen ev bitince daha güzel gözükecek tabii ki de. Bu, bu, bu malzemeleri alıyorsunuz. Ee, bir de bunu alıyoruz. Yanlış biliyorsun neyse. Ee, bunları böyle koyuyorsunuz. Şöyle. Üstte de bunları koyuyorsunuz. Alta da bunları koyuyorsunuz. Şöyle. Aynen bu şekilde. Sonrasında ne yapıyoruz? Ee, hemen alıyoruz çam basamağını. Aa bir dakika. İşte yanlış bile sildim demiştim. Hatta ben hata mı yapmışım? Sanki hata yaptım gibime geldi. Allah Allah. Dur bir dakika. Şu şekil. Hemen şunu alıyoruz. Galiba şöyle yapıyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Böyle. Böyle böyle. Böyle. Bir de böyle.
Minecraft.
Bir de şu çam tuzak kapısını alıyorsunuz. Böyle.
Şimdi Minecraft sanması abi ya delireceğim.
<laughs> Ömer de YouTube'dan araştırıyor nasıl kasmaz falan diye.
Ben cebelleşiyorum Minecraft'la.
Oğlum bu ne? Of, neden bunlar yamuk oluyor ya? Ha? Galiba olmadı. Yok, yamuk oluyor. Neyse. Yamuk olmaması gerekiyor ama. Bak bak yamuk oluyor işte, yamuk yamuk. İyi, böyle olsun. Böyle olsun. Sonrasında onları yere de koyuyoruz. Aslında bunu Allah bak kafayı yersin şu oyundan ya. Ya ben buna alışamadım. Bak bak bak. Heh. Şunları şöyle yapıyorsunuz. Heh. Bu şekilde arkadaşlar. Ne oldu lan? Burası birazcık küçük oda. Olsun. Ee, sonrasında
Bilgisayarda Minecraft oynarken Minecraft'ınız çok mu kasıyor?
ee, ben burayı da yapayım arkadaşlar, geleyim.
Onu çözdünüz arkadaşlar. Optifine sayesinde.
Arkadaşlar e, ben şurayı bu, bu şekilde yaptım. E, şimdi bu şey, bu yeri yani bu yeri kütüphane yeri olarak yapacağım. E, Ömer de e, halletmeye çalışıyor. Kapadı. Halledince geleceğim dedim. İnşallah halledecektim de bu ses. <laughs> Neyse. E, sonrasında hmm, ne alalım ne alalım ne alalım, bir tane bundan alalım. Aldık. Sonra bir tane e, fener alalım. Aldık. Sonrasında şuraya kütüphane şeyi. Buraya da fener koyduk mu? Burası güzel bir oda oldu. Sonrasında bu odaya böyle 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 aha da bu şekil. Evet tabii ben burayı birazcık düzenleyeyim, geleyim hemen. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. <laughs> Ömer'in de olmuyor diye sinirleniyor şu an. Olmuyor. Yapacak bir şey yok. Bazen ara sıra oluyormuş bu sorunlar. Ben kütüphaneyi bu şekilde yaptım. Buraları da bu şekilde falan. Sonrasında ee, ne yapalım ne yapalım ne yapalım. Ee, nereye yapalım? Yani düşündüğüm şeyi, aklımdaki şeyi nereye yapacağımı karar vermeye çalışıyorum. Burada ne kadar var? İki tane var. Burada ne kadar var? Üç tane var. Abi burayı on tane var.
Ne yapacağımı size ee, söyleyeyim. Ee, portal yapacağım ben buraya. Portal yap-, yapma, yapacağım diyorum ben. Ben portal yapayım, hemen geleyim o zaman. Evet arkadaşlar. Allah, portalı yani yapacak, yapacaktım da videoda yapayım dedim. Video da yani böyle çok kısa olacak yoksa. Ee, buralara falan hemen ee, yapıyorum. Şöyle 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 böyle. Tabii düzensiz gibi gözüküyor ama yani görüntü açısından düzeliyor sonradan bu yerler. Çok da benim umurumda değil. Şu şekil. Bak bir de Ömer arıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, geldim. E, Ömer de şey siliyor. Dünyalarını siliyor belki düzelir diye.
Oynamadım dünyaları belki olur. Ay olur.
O-
Kayra az önce sesimi bile duy- duyamadı hiç sanmıyorum ama neyse.
<laughs> İnternetinde birazcık problem var. E, bu arada portalı bu şekilde yaptım arkadaşlar.
Biraz. Biraz.
E, ne?
Biraz.
Biraz. <laughs> Biraz. Azıcık.
Bayağı az.
Baya baya az. Buraya mı yapsam? Nereye yapsam ya? Buraya yaparsam bir, buraya yaparsam iki. Tamam, ben buraya yapıyorum o zaman. Şu şekil. Sonra buralara tahta yapıyorsunuz. Alacağımız malzemeler ise ee, sarı yatak. Sarı yatak olur. Sarı yatak güzel olur. Harika olur. Efsane olur. Buraya böyle koyuyorsunuz. Ee, sonrasında nerede, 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 nerede? Bunu alıyorsunuz. Allah yani yatağı silmeyecektik. Zaten onu koyduğumu, ay koymadığımı unuttum. Şöyle yapıyorsunuz. Ee, sonrasında şunu alıyorsunuz. Al bak. Ya işte alışamadım. Böyle yapıyorsunuz. Sonrasında sandık koyuyorsunuz. Lan. Ve ev artık bitiyor.
Sanki kasması biraz daha azalmış galiba, anlayamadım ama ben bayağı bir biraz daha sileceğim. Belki en azından biraz daha iyisi yani oynayacağım.
Bak ben sana demiştim önceden, o dünyaları sil, çok fazla kastımı yapar falan demiştim çok önceden.
Ben sildim zaten abi, abi ama yani bir aralar yüze falan düşmüştü. Hala şu an iki öldü.
Bak onun sesi ses.
Bu çoraplarımı da sildim. Nasıl oluyorsa artık.
Allah Allah.
Şu şekilde arkadaşlar. Buraya da tablo koyalım. Ee, tablo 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 nerede tablo? Şu şekil büyük, büyük. Oo, çok güzel bir tablo. Yok, bu kötü. Şuradan başlamışsak bence daha büyük çıkabilir. Neden çıkmıyor ya? Yine de bir ben arkadaşlar e, tablo koyayım geleyim. Evet arkadaşlar, tabloyumuzu da, tablomuzu da koyduk. E bu şekilde fena bir ev olmadı. Aslında şuraları da yapayım geleyim ben hemen. Evet arkadaşlar, bu şekilde başladım. Her yer, her tarafa. İnşallah güzel olmuştur ama birazcık abartılmış oldu. Olsun. Küçük bir ev oldu zaten. Buradan da çıkalım. Kapıyı da kapatalım. Aa, aslında var ya şurası da yani şöyle böyle böyle burasını bu şekilde yapabiliriz aslında. Hmm. Aynen öyle. Aslında böyle böyle bu şekil. Aynen öyle. Bu şekilde direkt yeraltı evi hazır. Yani cam falan var ama güzel bir ev. Bence güzel. Işık falan koymak istiyorsak hemen böyle. Hmm, burası şöyle olsun. Tamam. Güzel bir ev oldu bence. Tatlış bir ev oldu. Ömer bir şey yapamadı ama yanımızda olmadığı için.
Nasıl yapayım? Vallahi
<laughs> Olsun. Canım sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Ha, nedense bir sorun oldu. Bir sorun oldu ya. Neyse nasıl böyle oldu? Onu hiç anlamadım. Aga bu saçma bence bak. Bu yöntem bence saçma, tamam mı? Ben o yüzden burayı merdiven yapacağım. Hiç boşuna saçma saçma uğraşmayalım. Şöyle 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 şöyle, tamam. Bence böyle daha güzel oldu. Of, başlayacak.
Ee, tabii o kadar güzel olamadı. Çünkü arkadaşlar ben simetrik hatası yaptım. Ee, o yüzden birazcık ev kötü oldu. Zaten değişiklikler oldu. Yani ben kendi tarzımda böyle rastgele böyle biraz daha şeyler koyduğum için ev o kadar da güzel olmadı. Simetrik hataları falan da var. Ama mesela burası daha küçük dururken burası daha büyük duruyor. Bu çok ince bir ayrıntı oluyor. Ama olsun, böyle çekiç bağlanmış gibi bir şey oluyor. Aslında onlardan bir sürü böyle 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 gidersek <laughs> o da güzel gelebilir. Neyse ben videoyu bitiriyorum. Ee, Ömer de yok bu, bu videoda. Diğer videoda olur. Ha? <laughs> Yapacak, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için te- çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.